Osmanlı'nın şafağı, Orhan Gazi ve devletin temelleri. 13. yüzyılın sonları, Anadolu'da büyük bir değişimin ayak seslerini taşıyordu. Selçuklu İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte, Anadolu topraklarında yeni beylikler ortaya çıkmaya başlamıştı. Bu beyliklerden biri de, tarih sahnesine küçük bir uç beyliği olarak çıkan Osmanlı Beyliği'ydi. Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi, 1281 yılında dünyaya geldiğinde henüz küçük bir beylik olan Osmanlılar, Bizans İmparatorluğu'nun sınırında var olma mücadelesi veriyordu. Babası Osman Gazi'nin 1326 yılındaki vefatının ardından beyliğin başına geçen Orhan Gazi, büyük bir sorumluluk üstlenmişti. Onun liderliğinde Osmanlı Beyliği, küçük bir uç beyliğinden güçlü bir devlete doğru evrilmeye başlayacaktı. Orhan Gazi, babasının izinden giderek Bizans sınırlarına akınlar düzenledi ve topraklarını genişletti. Bursa'nın fethi, Orhan Gazi döneminin en önemli olaylarından biri olarak tarihe geçti. 1326 yılında fethedilen Bursa, Osmanlı Beyliği'nin yeni başkenti oldu ve devletin güçlenmesinde büyük rol oynadı. Bu fetihle birlikte, Osmanlılar artık Anadolu'nun önemli bir gücü haline gelmişti. Orhan Gazi, sadece askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda devlet yönetimindeki becerisiyle de öne çıktı. Onun döneminde, Osmanlı Devleti'nin temelleri sağlam bir şekilde atıldı ve gelecek nesillere güçlü bir miras bırakıldı. Gazanın uğultusu, Orhan Gazi'nin savaş meydanlarında yükselişi. Orhan Gazi dönemi, Osmanlı Beyliği'nin hızla büyüdüğü ve güçlendiği bir dönemdi. Bu büyüme, elbette ki savaş meydanlarındaki başarılar sayesinde gerçekleşti. Bizans İmparatorluğu'nun zayıflığından faydalanan Orhan Gazi, Rumeli'ye doğru da genişleme politikası izledi. Bu amaçla, 1354 yılında Gelibolu Yarımadası'ndaki Çimpe Kalesi fethedildi. Bu fetih, Osmanlıların Rumeli'ye ilk kalıcı geçişini sağlaması açısından büyük önem taşıyordu. Artık Osmanlı akıncıları, Balkanların derinliklerine kadar ilerleyebilecek ve yeni fetihler gerçekleştirebilecekti. Orhan Gazi, sadece fetihlerle değil, aynı zamanda diplomatik başarılarıyla da adından söz ettirdi. Küçük beylikleri kendi safına çekerek gücünü pekiştirdi ve Osmanlı Beyliği'nin ilerleyişini kolaylaştırdı. Onun döneminde Osmanlı ordusu da büyük bir değişim geçirdi. Yaya ve atlı birliklerinin yanı sıra yeni askeri teknolojiler de kullanılmaya başlandı. Bu yenilikler Osmanlı ordusunu daha da güçlü hale getirdi ve ilerleyen dönemlerdeki büyük fetihlerin de önünü açtı.
Rumeli'nin kapıları açılıyor. Fetihler ve genişleyen bir imparatorluk. Orhan Gazi'nin hükümdarlığı, Osmanlı Beyliği'nin Anadolu'da sağlam bir şekilde kök saldığı ve Rumeli'ye doğru genişlemeye başladığı bir dönem olmuştur. Bu dönemde Osmanlı akıncıları, Balkanların derinliklerine kadar ilerlemiş ve birçok önemli kale ve şehir fethedilmiştir. 1359 yılında gerçekleşen İnceğiz Enez fethi, Osmanlıların Rumeli'deki ilerleyişini hızlandırdı. Bu fetihle birlikte Osmanlılar Trakya'nın önemli bir bölümünü ele geçirmiş ve Bizans İmparatorluğu'nu daha da zayıflatmıştı. Orhan Gazi, fethettiği topraklara Türkmenleri yerleştirerek bölgenin Türkleşmesine ve İslamlaşmasına öncülük etti. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nin idari yapısı da şekillenmeye başladı. Orhan Gazi, devletin yönetiminde adaleti ve düzeni sağlamak için önemli adımlar attı. Onun döneminde kurulan vakıflar ve medreseler, Osmanlı toplumunun sosyal ve kültürel gelişimine büyük katkı sağladı. Adaletin gölgesi, Orhan Gazi'nin yönetimi ve mirası. Orhan Gazi sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda adil ve dirayetli bir yöneticiydi. Onun döneminde Osmanlı Devleti'nin temelleri sağlam bir şekilde atıldı. Adalet sistemine büyük önem veren Orhan Gazi, halkın refahını artırmak için çalıştı ve devletin sınırlarını genişleterek Osmanlı'yı güçlü bir imparatorluk olma yolunda ilerletti. Orhan Gazi, 1362 yılında Bursa'da vefat etti. Ölümünden sonra yerine oğlu 1. Murat geçti. Orhan Gazi, geride güçlü bir devlet ve kalıcı bir miras bıraktı. Onun döneminde atılan temeller, Osmanlı İmparatorluğu'nun sonraki yüzyıllarda dünyanın en büyük imparatorluklarından biri haline gelmesini sağladı. Orhan Gazi'nin mirası sadece fetihlerden ibaret değildir. Aynı zamanda adaletli yönetimi, kurduğu kurumlar ve Osmanlı Devleti'nin temellerini atmasıyla da hatırlanır. Onun dönemi, Osmanlı tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Kanalımıza abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.